Merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Merhaba Tuğçe Hanım.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasılsınız? Nişantaşı'nda rastladık size.
Evet, evet, evet şey, özleme geliyorum seanslarıma. E, şey, biraz kilo aldım tabii biliyorsunuz şeyden sonra, doğumlardan sonra düzelmeye çalışıyorum.
Diyettesiniz herhalde bu süre zarfında.
E, hem diyetteyim hem de işte e, seanslarla birlikte, zayıflama makinesiyle birlikte.
Zor zor geçiyor mu bu süreç?
Ya zorlanıyorum ama şimdi yaş da ilerledikçe artık tabii e, dikkat etmem de gerekiyor. Biraz da sağlık için aslında yani. E, e, sahneye çıkıyoruz. Görsellik de olması gerekiyor. O yüzden konserler güzel gidiyor.
Konserler nasıl gidiyor bu arada?
En son işte babamın doğum günü için e, İzmir'de toplandık. Çok güzel geçti. Herkese yine çok teşekkür ediyorum. Yalnız bırakmadılar beni.
Doğum gününden dolayı olan bir buluşma konserdi değil mi?
Doğum günü, evet doğum günü olduğu için yapmıştım. Ama böyle devam ediyor işte ufak ufak. Başladım.
Doğum gününde de mezarı başında çok büyük bir organizasyon vardı, büyük bir anma vardı.
Evet, evet.
Çok, e, sevenlerin büyük bir ilgisi vardı.
Çok. Evet. Allah razı olsun hepsinden.
Neler hissettirdi tekrardan size?
Hepsinden Allah, Allah razı olsun. Tabii yani onu her gün anmak gerekiyor. Her gün dua etmek gerekiyor. Onun tek ihtiyacı olan dua aslında baktığınızda ama e, tabii ki de şarkılarını dinlemek, dinlettirmek. Onu hiçbir zaman unutmamak ve unutturmamak bizim gayemiz.
Dönem dönem size tepkiler de oldu aslında bu süreçle alakalı. Hala devam eden bir tepki var mı yoksa sevenlerinin size karşı bakış açısı nasıl sizin gözünüzden?
Vallahi sevenleriyle alakalı bir problemim yok ama diyenlerle alakalı problemlerim devam ediyor. Ama e, babamın hayranlarıyla alakalı hepsi Allah'a şükür hepsi arkamda ve destekçi bana yani. Nereye gitsem onlar benden önce gitmiş oluyor gideceğim yere.
Evet.
O yüzden
Mirasla alakalı da birçok şey çıkıyor, spekülasyon çıkıyor. Siz en azından bununla alakalı neler söylemek istersiniz? Hem e, var olan zikredilen rakamlar var, talepler vesaire vesaire.
çok yanlış yanlış hiç öyle şeyler yok bir kere. Bu bir. İkincisi zaten hiç kale alınmayacak bir kişinin bunu dile getirmesiyle çıkan bir haber bu. O yüzden hiç kale alınmasın. Burada biri eğer söz sahibi olacaksa o babamın çocuklarıdır. Başka kimse e, söz sahibi olamaz.
Evet.
E, herhangi bir şey yapılacaksa, herhangi bir şey açıklanacaksa bunu sadece çocukları yapabilir. O yüzden kimse üstüne de nemalanmasın bu konuyla alakalı. Biz çocukları olarak bir açıklama yapılması gerekiyorsa zamanı yeri geldiğinde açıklamasını yaparız.
Hukuki süreç devam ediyor mu bu arada?
Tabii ki devam ediyor.
Peki ne aşamada onu öğrenebilir miyiz?
Sonuna kadar.
Siz ne avukattan ne, nasıl bilgi alıyorsunuz?
Ee, şu anda e, biz vasiyet iptaline başvurduk. Ee, mahkemede kabul etti. E, duruşma tarihi verildi. İnşallah duruşma tarihiyle birlikte göreceğiz neler olacak.
Bir ileriki tarihlerde bir barışma söz konusu olabilir mi kardeşlerinizle aranızdaki?
Ben kardeşlerimle barışım zaten, biz birlikte ilerliyoruz.
Evet.
Bir tek Taha'mız yok yanımızda.
Evet.
O da bence anlayacak hatasını, bizim yanımıza gelecek diye düşünüyorum. Yani biz, biz ablalarımla, abimle zaten birlikte hareket ediyoruz çocuklar olarak. Ee, inşallah o da hatasını anlar, geri, geri gelir yanımıza.
Ne zaman sonuçlanır acaba bu süreç?
Ya biliyorsunuz bunlar hani benim amacım aslında hani miras açıklansın da mirasta ne var ne kalmış kimin ne olmuş falan değil de daha çok aslında babamın iyi niyetini nasıl suistimal edildiğini göstermek.
Evet.
O yüzden benim derdim bu.
Benim ablalarımın da aslında derdi bu. Çünkü onlar da kandırılmış e, anladığım kadarıyla.
Evet.
E, o yüzden hani baktığımızda günün sonunda biz e, bu iyi niyetin neden suistimal edildiğini öğrenmek istiyoruz. Yani aslında maldan, mülkten, paradan, ondan bundan çok daha önemli bir işimiz var bizim.
Evet.
Çözmemiz gereken bir şey var. Ama onun dışında tabii ki de e, bizim evlatlarımız var. Yani şu anda tek yapmamız gereken, şu an bu yaştayken çalışmak, çabalamak, çocuklarımıza iyi bir gelecek sunabilmek. Öbür taraftan da tabii ki de o süreçleri takip ediyoruz.
Evet. Necla Hanım nasıl bu arada?
Annem iyi, iyi. Çocuklarla birlikte. <laughs>
Kısa bir süre önce bir sağlık sorunu yaşamış böyle.
Yo yo, her şey çok yolunda. Sağlığı saati yerinde. Ben konserlere gidince işte çocuklarla birlikte. Öyle tam bir anneanne.
Tamam.
Çok teşekkürler,
Tamam. Ben teşekkür
Teşekkür ederim.
sağ olun.
ederim.
Ağzınıza sağlık.